Kaç saat oldu? Herhalde 2 saatten 3 saati geçiyor değil mi? 3 saatten fazladır arama kurtarma faaliyetleri. Yani ihtimale dahil, ihtimal üzerine arama kurtarma faaliyeti devam ediyor. Şu ana kadar gerek ölü gerek sağ kimseye ulaşılamadı. Normal şartta da şu an bu binadaki mülk sahipleri veya daha önce mukim olanlar yok. Yani onlar boşaltılmış vaziyette. Biliyorsunuz bu bina ile ilgili ve yan taraftaki bina ile ilgili de diğer karşıdaki bina ile ilgili olsun, bu bina ile ilgili olsun. Bunların elektrikleri kesilmiş vaziyette, sular da kesilmiş vaziyette, doğalgaz da kesilmiş vaziyette, emniyet bariyerleri de çepeçevrelenmiş vaziyette. Yani normal daha önceki mukim olanlar yok burada. Biz sadece burada böyle gençlerin veya da Suriyeli vatandaşların girip orada işte bir artık dinlenmek mi artık şudur budur öyle bir söylenti var. Emin de değiliz ama buna rağmen her türlü hassasiyeti, her türlü söylemi arkadaşlar dikkat alıyor. Tüm teknik kapasiteyle beraber, termal cihazlarla beraber, ısı kaydedicilerle beraber çalışmalarını gerçekleştiriyorlar. Yani şu ana kadar bir duruma rastlamadık, olumsuz bir duruma inşallah da rastlamayız.
Sadece bir vatandaş geçerken moloz üzerine düşüyor, öyle mi?
Bir vatandaş yaralı, onda hayat tehlikesi yoktur zaten. Buradan şunu da görmüş olduk ki önceden tedbir almanın da şeyini, önemini burada görmüş olduk. Bazen böyle sosyal medyada neden tedbir alınmadı edilmedi falan, bu tedbir alınmasa burada daha fazla demek ki vefat olurdu. Allah korusun, tedbir alınmış ki şu an bir olumsuzluk yoktur. Ama şu konuda vatandaşlar böyle neden yıkılmadı, neden yıkılmıyor diye, ancak şöyle bir durum var. Ağır hasarlı binalarda bir süreç vardır. O süreci biz hızlı yürütüyoruz. Hatta acil yıkılacak binaları diğer 11 il içerisinde en erken kaldıran biziz. Yani acil yıkılacaklar yıktırdık. Ağır hasarlı binalarla ilgili bir hukuki süreç var. O süreci hızlı yürütüyoruz. Yani vatandaşa tebligat ilan ediyorsun, vatandaşa tebligat yapıyorsun. Vatandaş itiraz edebilir ki edenler de var yani. Ardından yeni bir süreç, daha sonra yıkım süreci ve benzeri.
Şu an oldukça riskli bina kaç tane var?
Şöyle, oldukça risk dediğimiz şimdi şöyle. Bir, hasarsız, az hasarlı, orta hasarlı, ağır hasarlı, acil yıkılacak. 5 kategori. Acil yıkılacak binaların tamamını biz yıktık. Bu enkazlarını kaldırdık. Depremden dolayı yıkılanların da enkazları kaldırıldı. Deprem izleri silindi tabiri caizse. Ağır hasarlı ve orta hasarlı bina. Ağır hasarlı bina sayımız 2700. Orta hasarlı bina sayısı 1500 civarında. Dolayısıyla bunlarla ilgili hukuki süreç devam ediyor. Tedbirleri yine aldık. Hem orta hasarlı hem ağır hasarlı binalarda elektriğini de kesiyoruz, suyunu da, doğalgazı ve çevre güvenliğini de alıyoruz. Vatandaşları da uyarıyoruz. Buradan bir kez daha demek ki uyarılarımız ne kadar önemli olduğunu ortaya çıkmış oldu. Bina sayısı fazla. Bunlarla ilgili de çok, şimdi deprem üzerinden bir ay geçti.
Bir ay içerisinde Türkiye'de en çok bina stoğu olan 800 bin bağımsız bölümü, 800 bin bağımsız bölümü, 200 bin üzerinde binası olan bir şehirde tespitini yapıp hukuki süreci yürütmek kolay değil. Bu süreçlerde hızlı bir şeyle devam ediyor. Ama dediğim gibi vatandaşımızın sorumluluk, idarecilerin başta bizim, hepimizin ama vatandaşımızın da burada sorumluluk alması, önünden geçmesin, içine girmesin, eşyamı alacağım diye kaçak göçek şekilde binalara girmemelerini özellikle istiyoruz. Sonra bakın burada 3 saattir, 4 saattir hummalı bir şekilde biz de başında süre çalışılıyor, biz de başında bekliyoruz. Yani tabiri caizse istim üzerindeyiz. Yani Allah korusun bir kişinin burnu kanasa emin olun üzülüyoruz. Onun için olmaması için vatandaşımızda biraz sorumluluk alması gerekir.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan'ın da belirttiği üzere şu an arama kurtarma çalışmalarının sürdüğü binada olası bir canlının olma ihtimaline karşı ekiplerin seferber olduğunu, halen bölgede çalışma, kurtarma, arama çalışma kurtarmalarının devam ettiğini, yine yaşanan bu yıkımın ardından özellikle vatandaşların ağır hasarlı ve riskli binalara girmemesi konusunda çabalarının olduğunu ve bunun da olumlu sonuç verdiğini ifade ettiğini belirterek sözü merkeze bırakıyoruz.